Karakolun çevresinde toplanmış bazı insanlar vardı. There were a number of people who had gathered around the police station. Onun öyle olmasını gerektiren bin tane sebep vardı. There were a thousand reasons why it had to be so. Limonata fazla şeker yok. Limonata fazla şeker yok. There isn't much sugar in the lemonade. Parkta hiç çiçek yok. There aren't any flowers in the park. Masanın üzerinde kaç tane kalem var? How many pencils are there on the desk? Bu akşam televizyonda güzel bir program var. There is a good program on T V tonight. Bir patlama olduğunu bilmiyordum. I didn't know there had been an explosion. İhtiyacın olan bir şey var mı? Is there anything you need? Kapıda birisi var. There is someone at the door. Bisikletimi koyabileceğim bir yer var mı? Is there somewhere I can put my bicycle? İki saattir televizyon iz- izlemektedir. He has been watching T V for two hours. Ne kadar zamandan beri beni bekliyorsunuz? How long have you been waiting for me? Daha önce Paris'te bulunmuştu. She had been Paris before. Duvarı boyamaktaydım. I had been painting the wall. Otobüs geldiğinde bir saattir otobüs beklemekteydi. He had been waiting for the bus for an hour when the bus came. Gelecek ay dört yıllık genel müdür olmuş olacağım. Next month I will have been director general for four hours. Onları araştırma projeleri üzerinde birlikte çalışırlarken gördüm. I saw them working on the research project together. Onları bir restoranda yemek yerlerken buldum. I found them having a meal in a restaurant. Yanmakta olan bir şeyin kokusunu aldım. I smelled something burning. Yağmurun yağmakta olduğunu duydum. I heard it raining. George'u Betty ile konuşurken gördüm. I saw George talking to Betty. Onu gitar çalarken gördüm. I saw him playing the guitar. Zilin çalmakta olduğunu duydum. I heard the bell ringing. Kuşları öterlerken dinledim. I listened to the birds singing. Betty'yi dışarı çıkarken gördüm. I saw Betty going out. George'un içeri geldiğini duymadım. I didn't hear George come in. Betty'nin suya düştüğünü gördüm. I saw Betty fall into the water. Bombanın patladığını duydum. I heard the bomb explode. Yemek pişirmeyi bitirdi. She finished cooking. Uzay hakkında konuşmayı severim. I like to talk about space. Bana bu akşam evde kalmamı öğütledi. He advised me to stay at home tonight. Onları sigara içmeyi bırakmaya ikna ettim. I persuaded them to give up smoking.
Saçımı kestireceğim. I am going to get my hair cut. Arabama iki ayda bir bakım yaptırırım. I get my car serviced every two months. Hmm. Tadı çok kötü de olsa Mary oğlunu ilacı almaya ikna etti. Mary got her son to take the medicine even though it tasted terrible. Anne babalar çocuklarının daha çok okumalarını nasıl sağlayabilirler? How can parents get their children to read more? İnsanları sigaradan vazgeçirmeye çalışıyorlar. They trying to get the people to stop smoking. Tamirciye frenlerimi kontrol ettirdim. I got the mechanic to check my brakes. Bu cadde uzun incedir. The street is long, narrow one. Onun fikirleri ilginçtir. His ideas are interesting ones. Müzik beni dans ettirtir. Music makes me dance. Annesi ona ilacını aldırttı. His mother made him take his medicine. O bizi güldürür, güldürtür. He makes us laugh. Öğretmeni ona söylediği bir şey için özür diletti, dilettirdi. His teacher made him apologize for what he said, he had said. Çiçekler güzel kokuyor. The flowers smell good. Jane çiçekleri kokluyor. Jane smells the flowers. Öğretmen kitabı bana verdi. Teacher gave the book to me. Arabamı senin bir arkadaşına ödünç vereceğim. I lend my car to friend of yours. Dışarıda bekleyen yaşlı kadına bir paket verdi. She gave a packet to the old woman waiting outside. Üniversitede matematik okuyor ve akşamları bebek bakıyor. She studies mathematics at university and babysits in the evenings. İpek elbisesini kuru temizlemeye yaptırmalısın. You should have your silk dress dry cleaned. İstasyonda ona soğuk davrandığım için şimdi pişmanlık duyuyorum. I now regret cold shouldering her at the station. Kapıyı açtım. I opened the door. Kapı açıldı. The door opened. Yarışı tamamladık. We finished the race. Yarış bitti, tamamlandı. The race finished. Pilot uçağı havalandırdı. The pilot flew the airplane. Uçak havalandı. The airplane flew. Biraz muz yiyorduk. We were eating some bananas. O aradığında yemek yiyorduk. We were eating when he called. Jack köpeğini kilometreler boyunca yürütür. Jack walks his dog for kilometers. Jack kilometreler boyunca yürür. Jack walks for kilometers. Yemek tam zamanında pişti. The meal cooked just in time.